Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz onu test edeceğiz, çözeceğiz. Sence kim daha iyi tanıyor?
Bence ben daha iyi tanıyorum.
Tamam.
Ama sen de iyi tanıyor olabilirsin ya.
Bunun sonunda en az bilen, en çok bilene 200 TL para verecek. 10 tane sorumuz var. Soruların cevaplarını kendimiz söyleyeceğiz. Yani Tuğçe'nin cevabını ben kendim söyleyeceğim. Tuğçe de kendi özelliğini, sorunun cevabını kağıda yazmış olacak. Birazdan zaten göreceksiniz. Şimdi ilk sorumuza geçelim. İlk sorumuz en kızdığı şey. Şimdi ilk önce senin en kızdığın şeyi ben sana söyleyeyim. Bence, lan hiç yazarken de düşünmedim. <laughs> Keşke düşünseydim biraz. Kendiminkileri yazdım kağıda. Senin en kızdığın şey kilonla dalga geçilmesi demeyeyim de kilonu bahsetmek. Yani kilonla alakalı şeyler yapmak. Laf etmek.
Şimdi insanlar beni kilolu sanacak. Zayıf oldu.
Yok, zayıf olduğu için hep Tuğçe'ye yemek ye yemek ye diyoruz. O yüzden buna çok sinirleniyor hep. Bence kilom.
Neyse onu birazdan söyleyeceğim.
Tamam. Benim.
Bence senin en sinir olduğun şey...
Çok basit.
Bir saniye. Uyuz uyuz konuşulması sana.
Bana uyuz uyuz.
Yani seni sinir etmek.
<laughs> Bu mu sence? İkimiz de şimdi kendi sinir olduğumuz şeyleri kağıda yazdık ve ben size göstereyim, sen de göster.
Saç mı?
Saç kafana vurulması mı?
Evet, nefret ederim.
<laughs>
Nefret ederim kafama vurulmasından.
Bunu tahmin ediyordum aslında senin kafana vurulmasından ama daha çok şu an bu aralar kiloyla alakalı bir sıkıntın olduğu için.
Ama genel bir soru yani. Kilo alıyorum ben. Kafama vurulmasından nefret ederim yani. Kilo alıyorum ben sonuçta.
Ama ben de saçımın bozulmasından, saçıma dokunulmasından nefret ederim.
Ha, aynen onu unutmuşum.
Şu an kimseye bir puan gitmedi. İlk soruda ikimiz de yandık. Ama ben ilk soruda bence bunu bilirsin diye düşünüyordum, saçı. İkinci sorumuz kan grubu nedir? Yani bu bence çok basit.
Yani.
İkimizinki de sanki aynı diye tahmin ediyorum.
Bilmiyorum.
Ha?
Ben hiç senin daha önce kan grubunu sormadım.
Bilmiyorum. <laughs> Bence senin kan grubun 0 RH pozitif.
Bence senin de kan grubun 0 RH pozitif. <laughs> Aynen doğru.
Evet, ikimiz de doğru. İkimiz de <laughs> doğru bildiğimiz için ikimize de birer puan yazıyorum. İkimiz de şu an 1-1'iz. Üçüncü soru gerçekleştirmek istediği en büyük hayali.
Bunu yani bilmemem birazcık saçma olur benim.
Yani şu an benim hayalimi de senin bilmemen çok saçma olur.
Bence de. Ben biliyorum.
Bence Tuğçe'nin gerçekleştirmek istediği en büyük hayalinden birisi <laughs>
<laughs> Evlenmek diyormuşum.
evlenmek. Yok, evlenmek değil de bence yani oyuncu olmak, tiyatro üzerine, tiyatrocu olmak, tiyatro oyuncusu olmak, benim
<laughs> Oyuncu değil. Tiyatrocu. Tiyatro oyuncusu. Bence senin YouTuber olmak.
YouTube'u geliştirmek.
Yani aynen yani onu kastetmeye çalıştım.
Cevaplarımızı gösteriyoruz.
<laughs> Tiyatrocu olmak YouTube. Tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Yani tebrik ediyorum. Burada bilemeseydin yani
Yani evet. Sen de bilemeseydin benim en büyük hayalimi.
durum 2-2, 200 lirayı kim alacak ben de bilmiyorum. Şu anda çok ihtiyacım var paraya Tuğçe'ye, avucum kaşınıyor.
Ben de bilmiyorum. Benim de var.
<laughs> Dördüncü sorumuz en sevdiği yemek.
Aa.
Bunda da bence ikimizin en sevdiği yemek aynı.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Aynen. Söyle. Neyse söyleme.
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Aynen. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Tamam.
Neyse tamam.
Bence Tuğçe'nin en sevdiği yemek köfte patates.
Bence senin en sevdiğin yemek köfte ve karnabahar.
Köfte ve karnabahar. Açıyorum. 1, 2, 3. Benim köfte patates. Tuğçe'de en sevdiği yemek köfte. Bence ikimiz de doğru bildik burada.
Bence de.
O yüzden ikimize de birer puan gitti. 3-3. Bu kadar çekişmeli geçeceğini tahmin etmiyordum ben.
Birazdan gördüm. <laughs>
<laughs> Şimdi diğer sorumuza geçelim. Yurt dışında nerede tatil yapmak ister? Ben bunda bence ayrılacak Tuğçe ile artık yollarımız. Bakalım ne olacak.
Bence de.
İlk sen söyle bu sefer. Ben nerede tatil yapmak isterim?
Bence sen Ukrayna.
Ukrayna mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım. Hani böyle önceden oraya gitmek istiyordum, yaşamak istiyordum.
Okul için gitmek istiyordum yani. Yanlış anlaşılmasın, okul için gitmek istiyorum. <laughs> Okul için Ukrayna'ya gitmek istiyordum.
Bir dakika ya. Karı kız değil yani. Sadece okul için.
Okul için, karı kız değil, karı kız değil yani. Ben zaten önceden rehberlik yaptığım için yani lisede turizm çıkışlıyım, o yüzden turistlere falan artık ben doydum.
Evet.
Karnım doydu.
He, o zaman söyleyeyim mi?
O yüzden dur, demek ki aklında Ukrayna varmış. Ukrayna dedin. Ukrayna dedin. Dönme.
Tamam.
Yalan söyleme. Ukrayna mıydı ilk tercihin sen?
Aynen.
Bence senin de küçüklüğünden beri hep Avusturya, Avusturya, Avusturya dedi.
Hayır.
<laughs> Hep öyle öyle dedi. Küçüklüğünde yani 2 yaşında, 3 yaşında bir Avusturya demeye bir başladı. Yani ne yapacaksın, nereye gideceksin, Avusturya'ya gideceksin. Nerede yaşayacaksın, Avusturya'da yaşayacağım. Dedin, dedin, dedin. Şu anda bu cevabın o değilse yüzüne tükürürüm senin Tuğçe.
<laughs> Bakalım.
Cevaplarımızı açıyoruz. 1, 2, 3.
<gasps> Aklımdan geçti. Kur'an çarpsın Hollanda aklımdan geçti. <laughs>
Yemin ediyorum iki şey arasında kaldım. Fransa ve Avustralya. Hatta sana da dedim iki şey arasında kaldım bunda dedim.
Evet.
Ve Fransa.
Ya ama şimdi şöyle, ben küçükken evet çok isterdim Avustralya'ya gitmeyi ama şu anda Paris yani.
Yani bir insan küçükken niye Avusturya'ya gitmek ister? Ben anlamıyorum. Küçükken her dediği iki lafından biri ben Avusturya'ya gitmek istiyorum.
Aynen.
Avusturya, Avusturya.
Ne bileyim, beynim <laughs> o yana doğru kaymış.
Yani sen Hollanda'yı nasıl bilemezsin ya?
Ben onu gerçekten, ben de gerçekten o ikisi arasında kaldım.
İkimize de puan gelmedi. İkimiz de bilemedik. Durum 3-3. Altıncı sorumuz en sevdiği yabancı dizi.
Bence ilk ben söyleyeyim.
Tamam.
Tuğçe'nin en sevdiği yabancı dizi Peaky Blinders. Bence yani. Hep seviyor, izliyor adam da yok sigara şöyle içiyor, yok sigara böyle içiyor, harika, karizmatik falan diyorsun.
Tommy Shelby.
Tommy Shelby.
<laughs> Karizmatik demedim ya, sadece sigarayı güzel içiyor dedim.
Tamam. Benimki ne sence?
La Casa de Papel bence.
Diyorsun. Evet bakalım.
Onu bu çıkmazsa sana dalarım yani.
Evet arkadaşlar. <laughs> Söyledi bile. Şimdi kağıdımızı gösteriyoruz. Göster.
Hayır şeydi, Prison Break'ti ya.
Ta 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 ta. Benim en sevdiğim dizi Prison Break'tir. Yani üniversite zamanında izlemeye başladığım, iki kere falan bitirmişimdir. La Casa de Papel ilk üçe girer bende ama birinci hiçbir zaman için değil. O yüzden yollarımız ayrıldı ve ben 1 puan alıyorum. Sen alamıyorsun. Tuğçe 3, ben 4. Şimdi geçelim diğer soruya. 7. sorumuz en sevdiği kıyafet rengi. Yani bu basit bence. Ha?
Belli olmaz.
İlk sen söyle.
Belki farklı bir renktir.
Neydir?
Farklı bir şeydir yani. Ne bileyim, belki bilemeyeceğin bir şeydir.
Tamam söyle. Benim en sevdiğim kıyafet rengim.
Bence senin en sevdiğin kıyafet rengi siyah.
Bence de senin en sevdiğin kıyafet rengi siyah.
Son kararım mı?
Son kararım. <laughs> 1, 2, hayır.
Değiştirebilirsin.
1, 2, 3. <laughs>
<laughs> Ben de bilmişim.
Değiştirebilirsinler. Ayak oyunları şöyle yapabilirsinler ama ben değiştirir miyim? Hayır, çünkü biliyorum. Şimdi geçelim 8. sorumuza. 8. sorunun cevabını kendi cevabını yazarken Tuğçe çok zorlandı.
<laughs> Ama yani
Soruyu söyleyeyim. Hayatında en önem verdiği 3 şey. Yani basit bence. Hani en önem verdiğin 3 şey. Belli başlı şeylerdir insanların hayatında en önem verdiği 3 şey. Benim de bence basit. Ama senin üçüncüyü tahmin edemiyorum. <laughs> Sen dedin ya, diyor yazıyor şimdi benim birinci tahmin ettiğim şey şu, ikincisi bu. Üçünü ya. Ya hiç düşünmemiştim bunu dedi. Evet, ilk sen söyle. Benim hayatımda en önem verdiğim 3 şey. Bence benimki çok kolay.
birincisi bence kesinlikle hani sevdiklerin, ama bu sevdiklerine işte ailen, arkadaşların da giriyor bence.
Hı hı. Evet.
Sıralamayı doğru bilmesi.
Yok, sıralamayı doğru bilmiyorsun. Direkt söyle.
İkinci en önem verdiğin şey kesinlikle sağlığın.
Hı hı.
Yani çünkü hani buna yani şöyle saçından bir tane böyle düşse doktora gider.
Gözü böyle hafif sulansa doktora gider. Teninde bir şey çıksın doktora gider.
Şimdi şöyle bende şöyle bir şey var. En önem verdiğim şeylerden birisi, tamam sağlık var. Yani yüzüme, saçıma, gözüme, kulağıma, yani duyu organlarıma bir şey olmasından çok korkuyorum. Bir de yani yaşamadığım bir hastalığı yaşadığım zaman direkt hemen doktora gidiyorum. Bu da güzel bir şey bence. Evet. Birincisi ailen diyorsun. İkincisi sağlığın diyorsun. Üçüncüsü
Ben üçüncüyü kendim bile yazmakta zorlandım.
tamam.
Seninkini nereden bileyim? İdeallerin.
İdeallerin.
Yani hayallerin. Her şeyin olabilir yani.
İkimiz de çok farklı kafalardayız <laughs> diyorum. Aile, sağlık.
Aile derken arkadaş.
Tamam. İdeal. Çok politik cevaplar yani. <laughs> Siyasete mi atılsın acaba? <laughs> Ben de sana seninkiler aile.
Evet.
Ondan sonra ben yazacağını düşünüyorum Atatürk ve sen de mi sağlık demişsindir? Hadi sağlık diyeyim ben de. Yani bilmiyorum. Böyle. Aile, Atatürk, sağlık.
Ya ama ben Atatürk'ü de çok seviyorum. Ama hiç bu konu...
Tamam ben şu an... Tamam ama en önem verdiğin şey. Direkt açacağız. 1, 2, 3.
Allah seni kahretmesin. <laughs> Allah.
Sevdiklerim, sağlığım, mutluluğum. <laughs>
Gerizekalı.
Ben Atatürk, aile, yani aile derken arkadaşlarım, sevdiğim yakın çevrem ve Galatasaray'ım. Yani en önem verdiğim üç şey bu.
Ama mutluluğum derken şimdi şöyle bir mutluluğum. Ben mutlu olmayı çok seven bir insanım. Yani <laughs> ay öyle değil ya.
%90'ı mutlu değilim hayatımda ama mutlu olmayı çok seviyorum.
Yani mutlu olmaya çok önem veriyorum yani ben hayatımda.
<laughs> Tamam, olabilir.
Ya çünkü bence hayır dur.
Ha.
Mutsuz yaşamak kötü olurdu diye düşünüyorum.
Şimdi burada kime puan vereceğiz?
Bence burada kimse yapamaz.
Burada kimseye puan vermeyeceğiz çünkü bilemedik. Çünkü ikimiz de çok ayrı kafalardayız şu an.
Aynen. Aynen.
Şimdi 9. sorumuz. 9. soruyu kağıtlara yazmadım. Tuğçe'ye de söylemedim ne olduğunu. Ben zaten rahatım.
Bilmiyorum.
9. sorumuz telefon numaramız. <laughs>
Hayır.
9. sorumuz telefon numaralarımızı söyleyeceğiz. Yani şu an önceden ezberleseydim şu an bu kadar konuşma yaptık. Çoktan unuturdum. Ben zaten ailemin, Allah belamı versin, ailemin numaralarının hepsini ezbere biliyorum.
Yalan söylüyorsun. Hayır bir dakika bunu kabul etmiyorum.
Ki zaten işteyken falan da ben seni direkt ezberden arıyorum. Kendi telefonumdan mı arıyorum?
Ben bunu kabul etmiyorum. Önceden belki baktın.
Hayır bakmadım ya.
Ben bunu kabul etmiyorum.
<laughs> Allah, niye çamura yatıyorsun? Niye çamura yatıyorsun?
Etmiyorum.
Çamura yatıyorsun.
Etmiyorum.
Allah Allah, çamura yatıyorsun şu an. Tamam, bir soru söyle 9. soru olarak.
Bilmiyorum.
Yazalım şuraya cevabı.
Bilmiyorum.
Tamam, o zaman ikimiz de 9. soru olarak kilomuzu tahmin edelim. Kendi kilonu kağıda yaz. Ben buraya yazıyorum kendi kilomu.
Tamam.
Yazdın mı?
Evet.
Tuğçe'nin kilosu kaçtır? İlk sen söyle kilomu.
Bence senin kilon en çok yaklaşan olsun mu? Yok, tam bilen olsun bence.
Yani tam bilen çıkmazsa da en çok yaklaşan olsun.
Tamam.
Tamam.
Bence senin kilon 68.
68. Bence senin kilon 46. Kaç?
Senin kilon.
<laughs> Kaç? <laughs> Ben 64 yazdım. Görüyorsun zaten. Tuğçe 46 yazmış. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. İşte ya ama mantık 64 kilo.
Sen 64 kilo musun?
Tuğçe 4'te kalıyor ve ben 6 oldum. Yarışmayı kazanmayı garantiledim. Yine de son soruyu
Ama bir tane daha soru eklememiz lazım. Sen garantiledin çünkü.
bir tane daha soru eklememiz.
Böyle olmaz.
Tamam, 10. sorudan sonra senin için bir tane daha ekleyeceğim. 10. soruyu bilirsen tabii. Evet. 10. sorumuza geçelim. En pişman olduğu şey.
Evet.
Evet.
Sen söyle ilk baş benimkini.
Yani hayat, bence senin en pişman olduğun şey yani hayatında şu an tiyatroya devam edememen diye düşünüyorum. Sen söyle.
Bence senin en pişman olduğun şey. Ama bu böyle yakın zaman değil de yani bayağı bir geçmiş zaman diye yani düşünüyorum.
Hı hı. Ya zaten en hayatım boyunca en pişman olduğun.
Futbolcu olmayı çok istiyordu. Bence futbol. <laughs> Futbolu yani bırakman, devam etmeme.
Yani futbolcu olsaydım deli futbolcu olurdum da okul ve futbol arasında kaldım ve okulu seçmek zorunda kaldım. O yüzden futbola devam edemedim. Oo, <laughs> ikimiz de lan. <laughs> Çok şaşırdım şu an. İkimiz de bildik. Tamam. İkimize de birer puan. Bir tane daha olsa ne olacak ki? Ben 5, sen 5 puan oldun. Ben 7 puan oldum.
Tamam, kazandın yani.
Ve kazanan ben oldum. Öcümü aldım.
Ya.
O hızlı yemek yeme yarışmasında öcümü aldım.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben hiç onda para falan almadım arkadaşım. Bana ne ya?
O zaman yoktu ama önceden belirliyoruz kuralları.
Ben yani vermiyorum 200 lira.
<laughs> Bu kadar çamura yatacağını hiç tahmin etmezdim. Alabilir miyim 200 liramı?
Ben vermeyi yani şey yapmıyorum.
Tamam. Ne, helal mi etmiyorum parayı?
Vermeyeceğim. Vermeyi düşünmüyorum paramı.
Ben de almayı düşünüyorum.
Param yani.
200, 200, 400 liram. 200 benim de. Tuğçe'den de 200 olmak güzel oldu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaş.
Bir saniye. Videodan sonra vereceğim değil mi?
Ha, vereceğim. <laughs> Videodan sonra ver kendimi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Instagram'ımı aşağı bırakıyorum. Yan taraftan diğer videolara geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Çamurcu seni. Para para para.